Şöyle, tabii fikir çok güzeldi kesinlikle, eee, ve hani yarım kaldı bence. Yarım kalması çok üz- üzücü. İşte, ya bizdeki işte politika, siyasi hayat iyi uygulamalara, eee, ket vurabiliyor maalesef. Eee, o yüzden yarım kaldığı için belki de noktasal kaldı. Yani bütün kente yayılmadı. Eee, mesela işte ba- bazı iyi uygulamalar var. İşte Buca'da yapıldığını biliyorum. Büyük bir parkın altında, eee, su toplama haznesi veya işte bir şeylere dağıtıldı teşvik karşılığında, eee, apartmanlara işte su toplama hazneleri. Ama yani İ- İzmir nüfusuna kıyasla çok minimal kaldı ve yaygınlaşamadı.
Yani Aslında devam etmesini siz de desteklerdiniz.
Devam etmesi gerekiyordu. Ya özellikle de şu iklim krizi döneminde ki selleri de yaşayan bir kent olan İzmir'in kesinlikle ihtiyacı var. Yani altyapısı aşırı yağışları kaldırmadığı için ki gördük son dönemde, eee, yağmur suyu zaten buna sebep oluyor ve zaten su kıtlığı yaşadığımız bir yine dönemde çok kıymetli aslında. Hani yağmur suyunu depolamak veya işte o ani yağışlara bir nebze bir, eee, direnç oluşturacak bir uygulamaydı ama, ııı, yarım kaldı bence. <chuckles>